Herkese merhabalar. Bugün de sizlerle P E S iki bin yirmi My Club'da belki bugüne kadar denendi mi denenmedi mi bilmiyorum. Yaklaşık iki ay boyunca girilmemiş olan hesaba tekrar girdiğimizde nasıl bir manzarayla karşılaşacağız? Bunu incelemek istedim. Bakalım, iki ay boyunca girmedim. Ben bu hesaba gerçekten girmedim. Ee, ekranda da gördüğünüz gibi çok mütevazi bir kadro. Hiç para harcanmadı. Hiç coin salınmadı. Beckham'ın şahane pası.
Let down by a lack of accuracy.
Evet, Aubameyang kaldı.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Ronaldo'ya doğru.
Yeah, the idea was it wasn't.
Evet, Ronaldo'ya gelmedi.
They can revisit that further on.
Rakip araya girdi. Evet, şu ana kadar gözle görülür bir şey yok. Standart ilerliyor.
Intercepted, really alert to the danger.
Hareket yapamıyorsunuz. Paslarla ilerlemek durumundasınız.
Beckham.
Oysa iki bin on dokuz böyle değildi gerçekten. En azından Muhammed Salah'la kanatlardan çok güzel bindirebiliyordunuz.
Throw.
Çok güzel hareketler yapabiliyordunuz Neymar'la. Gerçi iki bin yirmide de yine Neymar'ı iyi kullan.
Oh, what a ball!
Bakın adamın Maradona'nın ayağının arkasına. Rakip için kötü bir durum.
Just brushed off the ball there.
Topuğunu takılıyor. Ya bu kadar gerçekçi olmak zorunda mı?
Goretzka.
Bence değil. Biraz eğlenceden çıkıp gerçek maç havası vermek istemişler.
Dashing forward at pace. There's the through ball.
Evet, Aubameyang'ın koşu yolunu attık.
Aubameyang.
Ortada Ronaldo ve out.
And a header! As he needed.
Galatasaray can defend those situations better by stopping the crosser at source.
Evet, Patrick Vieira'yı gerçekten güzel yapmışlar.
Pjanic.
iki bin on dokuzda çok peşinde koşmuştum ama bir Beckham bir de o <laughs> bir türlü ulaşamamıştım.
Wan-Bissaka. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Bu sene daha bonkör zannedersem.
That's not the ball he wanted.
Ama gel gör ki keyif veriyor mu derseniz vermiyor. Yani şu an maçın yirmi beşinci dakikası.
And it's Coutinho.
Bakın tek atak oldu.
And now they can launch a counter.
Ya bu benim beceriksizliğimden de kaynaklanmış olabilir, tamam.
Clearly not what he wanted to do.
Ama oyunun sistematiği inanın gerçek maç referans alınarak kurgulanmış.
Koscielny. Messi gets it back. Hits one!
Evet, Messi ile bir şut denedik.
Collective sigh of relief from the defence.
Plenty of endeavour from either side.
Bakın kaç dakika oldu? otuz dakikası
Much within the vicinity of either goal.
Well, they could have had a bit more joy earlier if they varied their game.
doldu. Şimdi Aubameyang'a bir ara pas.
Good run, lovely that is where it stops.
Yine bir beceriksizlik örneği.
That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
Biraz biraz ara paslarla yoğunluğumuzu arttırmaya çalıştık.
Goretzka. Goretzka going full tilt down the left. He could be in. Tries a shot!
Ve golü yedik.
Goal! Galatasaray! With time and space aplenty, he was never going to miss.
Ara vermek iyi gelmemiş.
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
Ronaldo'ya markaj da vermiştik ama
It was both careless and costly from Miranchuk.
işe yaramadı.
Galatasaray take the lead, one nil.
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again.
Evet, sol kanattan daha çok bindirmeye başladı rakip.
Never the one to let you down in these situations.
Yeah, that does look a foul.
Evet, işte yine saçma sapan bir faul örneği.
Referee's given a free kick. Looking to dink it in. Shoots! Oh, nearly.
Evet, ceza sahası dışından
Do that.
bir şut denedi rakibin.
Nearly became run out then just decided to force it.
yüzde elli sekizde bir üstünlüğü de söz konusu.
Defending was strong and firm. Goretzka out to the right. Done very well to intervene.
They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
Evet, şu ana kadar ben ee, hani bunca süre ara vermiş birisine kıyak geçtiğini hissedemedim.
It's Messi.
Böyle bir durumu.
Aubameyang gets it, and now what?
Aubameyang'la ceza sahası içinde bir atak geliştirmeye çalıştık ama maalesef olmadı.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Round about good football all round there. Sidney. Pjanic. Good idea, just poorly executed.
Evet, şurada bir boşluk var.
Cuts it out.
Bakın gitmiyor. Yani yapmak istediklerinizle realitedeki karşılaştığınız şeyler birbirini tutmuyor.
Puts it in gently. Nicely worked. It's Cristiano Ronaldo! Oh, the ball's come loose.
İkinci golü de yemek üzereydik bu arada. Evet, ilk yarı bitti.
The end of the first half. So there you have it, a close fought half of football. Still manageable.
İkinci yarıya bir değişiklik yapmayalım.
Ultimately produced just one goal.
Aynen devam edelim.
A more than decent game up to now.
Belki biraz hücum düzeyimizi arttırabiliriz.
Well, they definitely won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
Evet, bir tık arttırdık.
It wouldn't surprise me to see a change or two.
Already up and running for the second half.
Galatasaray won't need to press the panic button just yet.
Bir pas hatası.
They may have to tweak their, their setup first if they don't grab an early goal in the second half.
<laughs> Evet, rakibin de bir pas hatası.
They can't hold back though.
Biraz bir sıkıştırdık ama bir işe yaramadı. Bir de öyle bir hissiyat veriyor ki sanki her an topu alabilecekmişsiniz ama hani ayağınızı koysanız alacaksınız.
Wan-Bissaka.
Onu hissediyorsunuz. Ama işte o ayağınızı koyamıyorsunuz.
What a throw in. Wan-Bissaka.
Sanki hep bu şekilde gibi. Evet, tekrardan bir ara pasla.
Aubameyang. Vertonghen battles to win it back.
İşte bak, normalde bunu Aubameyang'la rahatlıkla ekart edebilmek gerekiyordu rakibi.
He's through the middle.
Evet, bir pas ve gol.
Could be a chance here. Shapes to shoot! Really well taken goal.
It's another really good show of heart.
Yine bir pas hatasıyla bulmuş olduğumuz bir pozisyon.
I love the spirit and togetherness they muster. Never know when they've been.
Bakalım arkası gelecek mi?
Galatasaray are really pouncing on any straight passes in midfield. We're talking seconds from interception to the back of the net. It's counter-attacking heaven.
Mesela şu pası neden veremez ki o adam?
Galatasaray grab the equaliser and we're all square.
Yani niye o pası veremez?
Ah, look, Peter, I was on the fence before the ball was kicked, and uh, still haven't moved.
Yani bu kadar bu işi zorlaştıracak ne var? Alt tarafı klasik bir, klasik bir nasıl bir ifade? Standart bir pas veriyorsun. Adamın ayağına değiyor, topuğuna diyor, suratına çarpıyor.
But uh, eventually thwarted without doing any harm.
Yok. Bu kadarı
It's come loose.
bence fazla.
And it's Cristiano.
Evet, Ronaldo'yu indirdiler şu an yere. Hiçbir şey vermedi.
Galatasaray made their intentions clear by leaving men up front.
Ama az önce vermiş olduğu faul ortada.
Looking to play on the break? Yeah, it's obvious that they're prepared to take a risk or two.
Ya hakemin de bir dengesi yok gerçekten.
Questions were asked, and he's given the answers.
Bu arada paldır küldür saldırıyoruz ama <laughs> her an bir pozisyonda yiyebiliriz.
Thiago takes the long option. Now it's Philippe Coutinho. Beckham.
Mesela Beckham şu pası veremiyor ya. Veremiyor yani. Normal bir pas vermesi gerekiyor.
Well played, he saw that coming.
Evet, ilerliyoruz.
Cristiano Ronaldo. It's on a...
Messi'den oo, güzel bir gol.
Oh, Galatasaray!
Evet, baskı sonuç verdi.
Well and truly turned on its head.
iki bir öne geçtik. Ve rakibimiz oyunu durdurdu.
What a clean hit.
Biz de bakalım bir şeyler yapabilir
No one gets in the way of that.
Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper's up against it.
miyiz? Şu forvet bizim iyi durumda. Hadi şunu Aubameyang'la değiştirelim. Hem de e, gücü yenilemiş olalım. Lukaku, Lukaku'nun morali değil. Tamam. Şu şart devam etsin aynen. Bakalım onu yaptı. Benim oyuncu değişikliğinden bahsediyor şu anda.
Have got changes here.
Evet, biz takımı normal düzeyine çekelim. Evet, Coutinho'yu çıkarmış.
Galatasaray get themselves into the lead.
Surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Bilmiyorum siz hissettiniz mi ama yani momentum namına şu an şu ana kadar ben bir şey hissedemedim.
Now it's Cristiano Ronaldo. That's a foul. Free kick's been given.
Bakın faullerde hatta daha çok rakibi bile tuttuğunu söyleyebiliriz. Ohoho, o neydi?
This could fall anywhere.
İddialı bir frikik.
Galatasaray showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Bir ara pas denemesi. Ronaldo'ya doğru çok iyi pas.
Just has to be done.
Şimdi heh, normal şartlarda şu Ronaldo şu topu rahatlıkla götürebilmeli.
Oh, that's a waste.
Ama hayır, yani defans izin vermiyor. Orada bir gümüş top, hatta var beyaz top dahi olsa ona izin vermeyebilir.
That looks a good ball. Great leap!
Yok yani. Gitmeye çalışan Ronaldo ama
Cristiano Ronaldo brilliantly anticipated the delivery, and he'll be annoyed it didn't lead to more.
maalesef. Evet, Beckham'la kaptık topu.
And it's been taken straight back.
Evet, hızlı bir ara pas denemesi. Duvar pası ama olmadı. Şimdi rakip kızacak geriye oynuyor diye
Trying to play it through.
Look, he's offering an apology to his teammate, who's clearly miffed at not being picked out despite making what looked like the right run.
ama o kadar da olur. Evet, Beckham'la aldık. Yok. Aktaramıyoruz.
Wan-Bissaka.
İletemiyoruz. Evet, rakip yaklaşıyor. Bazen de öyle bir hal alıyor ki sistem sizi berabere bitirmek için elinden geleni.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Bak, Beckham'ın bu kaçıncı pas denemesi? Evet.
He's picked him out.
Haydi bakalım. Aşağıya ver. Veremez. Yapmak istediğin şey çok belli.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Ama yok işte, yaptırtmıyor. Evet, güzel bir organizasyonla Ronaldo'yu da golle tanıştırdık. Hoş geldin aramıza.
The ever.
Evet, rakibimiz bir molada aldı.
And looking back at that, that's how you play on the counter.
Dakika seksen üç.
Quick and decisive and ruthless with the finish.
Gayet makul.
I thought it was a stunning, stunning break.
Evet, Beckham'ın yerine kimi alabiliriz? Kevin De Bruyne. Tamam. Başka da bir şey. Ronaldo Lukaku değişikliği olabilir mi? Tamam. Biz sadece Kevin De Bruyne almış olduk.
So, time for changes on both sides, actually.
Bakalım bir sıfırdan üç biri yakaladık.
Galatasaray take a two-goal lead and are looking good for the win.
Rakibimiz takımı ileri çekecek mi? Bunu görelim. Hala söylediğimi yineliyorum. Ben momentum namına şu ana kadar bir şey göremedim.
Well positioned to make that interception.
Ha, top çekiminde hakikaten bir kıyak yaptı diyebiliriz.
Wan-Bissaka. The final five minutes.
Şans mıydı? Bence değil.
Galatasaray have a free kick.
Japonlar bunun algoritmasını yazarken illaki belli başlı referans noktalarını ele almışlar. Ya düşünsenize, tek seferde Ronaldo'yu veriyor. Aylardır peşinde koşuyorsun normalde.
Forward it goes.
Ama tek seferde bakın verdi.
Wan-Bissaka.
üç yüz oyuncudan tek seferde iki siyah verdi.
Messi. Quagliarella. Well, the ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Evet, artık maçın sonuna gelmek üzereyiz. Herhalde bir mucize olmazsa maçı kazandık diyebiliriz.
Thiago Silva. And it's Thiago. It's a loose ball.
Evet, rakip de çok sıkıştırmadı ama
And that's it. What a match, what a comeback. That is how to respond to adversity. Truly deserving winners.
evet, maç bitti.
So there it is. What close about that?
Vaziyet belli. Hani, e, var mı momentum?
Oh, what a game. That's what you call seizing the moment.
Bence yok. İki tarafa da adil davrandı sistem.
Once the first went in, they became possessed. Absolutely fantastic.
Ama tekrar ediyorum, top çekiminde hakikaten
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night.
iyi bir kıyak geçti gibi diyebiliriz. Bugünlük de bu kadar olsun. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.